Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alpay. Bugün video fikrim kalmadığı için Astral Tapınağı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben kardeşimle bitirmiştim ama orada çok bekletmek zorunda kalmıştım. Çünkü kardeşim orada birçoğu yeri geçemiyordu. O yüzden işte. Bakın arkadaşlar, buradan şimdi geliyoruz. Gördüğünüz üzere bakın. Burasını yok, böyle değil. Burasını böyle yapıyoruz. Burasını da şey yapıyoruz. Bakın açılıyor arkadaşlar. Ben eskiden bu astral tapınağı açmayı bilmiyordum. O yüzden nasıl yapacağımı da bilmiyordum. Hep zorlanıyordum falan işte. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bakın. Aslında burada o şeyin tamamı var. Bakın böyle çeviriyorsunuz ya. Bakın asıl gerçek böyle. Yani normali böyle, yapılışı böyle. Olduğu için böyle oluyor işte. Neyse. Biz gidelim. Evet. Benim o tepki ya işte Astral Tapınağ'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burası Astral Tapınağı'nın giriş kısmı. Biliyorsunuz önceki videomda orada biraz bekletmek zorunda kalıyorum sizi. Çünkü benim kardeşim orada şöyle yapıyor. Geçemiyor. Geçmediği için birazcık ağlıyor. Ama sıkıntı yok. Biz şu an devamını yapıyoruz. Şöyle girsek. Arkadaşlar, siz kardeşimin en çok hangi yerde ağladığını hatırlıyor musunuz? En çok hangi bölümde ağladığını hatırlıyor musunuz? Neyse arkadaşlar. Biz hiç zaman kaybetmeden devam edelim. Buradan 13 para toplamışız. İşte bakın 13 para toplamışız.
Ve devam edelim arkadaşlar. Şimdi hayır. Şuradan ya. Evet arkadaşlar. Şurada gizli bir tane emoji var. Emoji de şu. Neyse. Biz hiç zaman kaybetmeden devam edelim. Ve geldik böyle. Buradan şu kolu açalım. Bu arada şu kol bakın burayı açıyor. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Kardeşimle oynarken hep şu yerlerden geçiyorduk. Ve bakın şu burada kuru kafa emojisi var. Ama biz oraya girmiştik. Hatırlıyorsunuz. Ya! Yanlışlıkla oldu. Evet arkadaşlar. Geldik asıl yere. Bütün fenerlerin olduğu yer. Bakın arkadaşlar, benim astral tapınak 99 olduğu için astral tapınağı bu paraları alarak izlemek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bizim işimiz bu değil. O %100. Bakın ilerlemem %100. Köstek madenleri de %100 ilerlemem. Arkadaşlar. Biliyorsunuz ki diğer videolarımda da astral tapınağın bütün fenerlerin olduğu yerleri göstermiştim. Yani göstermiştik. Oradan hatırlayacaksınız ki işte. Neyse arkadaşlar, biz gidelim. Evet bakın ilk fener burada.
<coughs> Arkadaşlar, gemiyi buraya falan getirirsem daha çok görebilirim. Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle. Gelelim. Arkadaşlar. Burası pek görünmüyor. Evet. Oy. Heh. Şimdi diğer fenerimiz. Şimdi gemi ne? Şimdi gemimizi alıp dönelim. Yani fenere gidelim. Ya. Evet arkadaşlar. Şimdiki yani diğer fenere gidiyoruz. Diğer fenerde başka bir parkur açılacak. Yok be, bu parkur yaptıktan sonra değil. Bu aklımda çok karanlık oluyor. O yüzden gemiyi de oraya götüreceğim. Arkadaşlar. Şöyle gelirsek arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan gelelim. Ha, buraya gidiyormuş. Evet. Işık hayal. La bana ne?
Ya evet arkadaşlar. Şimdi diğer yere gidiyoruz. Şöyle gelirsek. Bakın. Şöyle yapmam gerekiyordu derken yaptık. Heh. Evet. Işık yıldızları bana ne, okumaya gerek yok arkadaşlar. Bakın hani şu üst tarafta dönen yerler var ya. Şimdi oraya gideceğiz. Önceki yani diğerki videolarımda da hatırlıyorsunuzdur zaten. Astral tapınak'taki bütün fenerleri yerini göstermiştik. Bakın burada sandıklar var. Burada da şey var. Buradan geliyorduk. Bu arada arkadaşlar ben o videoyu çektiğim zamanlar birazcık kötü oynuyordum. Şimdi birazcık daha iyi oynuyorum. Gelelim şöyle. Bakın bu da böyle. Ve astral tapınağın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bakın arkadaşlar, ben buradan bir tane kaydırak biliyorum. Uy. Evet. Bakın kaydırak. %48. Ya. Oha. Buranın altında mı vardı? Böyle altın elması falan da varmış arkadaşlar. Yani bu güzel bir video oldu. Sizinle çok eğlendik.
Da astral tapınağı meydan. Ha. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Ha, bir de şunu diyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma like atıp abone olursanız daha çok video gelecek. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.